Ay sola geçti. Şuraya geçiyor.
Ha, yavaş oynayın. Çatıya baksanıza.
Adamlar oynuyor.
Çatı düştü. Çatı
Çatı baygın. Sol yaklaştı.
Çatı var mı hala?
Baygın.
Çatı yok.
Araçlı geldi. Bir ekip daha geldi. O evin çatısını iniyor.
Uzak dursana. Oğlum. Elin çabuk ol.
İndik abi. Tamam. Senin olduğun evin çatısını iniyoruz.
Aynen burada. Altta ekip var ya. Konuşacak herhalde bilmiyorum ama.
Bana gelebilirsen gel.
O, o Türk ekiplerinden birinin canı var Ufuk abi. Haberin olsun.
Bana şey yapabilir misin?
Evet. Geçseydi şeye. Gelebilen var mı? Ben koşmuyorum oraya.
Ben çatıya iniyorum, sen de şeye in abi. Sado abinin yanına.
Şeyin tepekten arkasında.
İniyor musun abi sen?
Gelmen lazım.
Ha tamam. Tamam tamam indi şeyin Abdullah abi.
Ve kaç kişi burası? Kaç gördün?
Ufuk abi can, baygın abi biri. Bilmiyorum. Bir baygın.
Fazla kalabalık değil gibi sanki.
Mermim yok. Mermim alma, mermi almam lazım.
Ses aldım ama.
Da bu ekip geldi. Ben dört tane diyorum ama.
Yok yok dört gelmedi. İki gördüm ben de. iki de olabilir.
Oğlum yok ki. Bu son.
Bot şurada. Bot şurada.
Tamam neyse.
Hayır. Alo, hayır. Ben buraya bu M dördü Adam hiçbir şey yok ki.
Ne ya?
M dördüm var adamda.
Kas yelek bir.
Şey kırıldı ya. Gelsene evet. Araca gelin.